Vaa.
3 200. Turn it on. Yo.
3 tane sigorta bulacağız. Oraya çalışacağız kardeşim.
Orada burada. Şu an bir tane bile bulamadık yani.
Challenge modunu disable diyor. Ha, 3. round'a kadar seçmemiz mi gerekiyormuş?
Açayım mı? Challenge modu.
Açamazsın gitti.
Sen nereden aldın onu ya? Gitti. Ha.
Şeyden. Zombi öldürünce çıkıyor.
Aa,
Bir yer açsak mı artık? <laughs>
açalım.
Oğlum geliyorlar.
Nereye? Nerede geliyor ya? Arkama da hiç bakmıyorum.
Al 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 onu al. Uy.
Bu ne? Ben alayım mı bunu? Almayayım baba. Evet. Açıyorum burayı.
Aç aç. Bu ne? Poligon. Burada silahlar var. Bunları alamıyoruz mu?
Ha. Yok.
Alamıyoruz mu ben bunları ne yapayım?
Bu ne böyle? Bu kadar.
Speed cola. Aa, bir şey var bak. Bu sigorta buna benziyormuş bak.
Aldım. Sen aldın mı?
Hayır. Burada Volk diye bir silah var.
Bir tane aldım.
Bu güzel bir şey galiba, al.
Hı. Kaç para lan? 1500. Güzel.
Uy. Yok ediyor. Oğlum ölüyordum lan. Adam ağzıma sıçtı benim. Şu arkayı açma. Arkayı açarsa arkadan da gelecekler.
Şu an tek yerden gelmiyor mu? Bana mı öyle geldi?
Şu an tek yerden geliyor. Bir de şu odanın içinde bir yerden geliyor da. Orayı ben vururum, çok problem değil.
No. Kapandı yok. Kapandı.
Burayı açayım mı? Açtım.
Aç. <laughs>
Nerede yazıyor?
Gel gel ha.
Harbi Cyberpunk'mış lan burası.
<laughs> Çok iyi.
Burası 1250 dolar istiyor.
İyi.
Aa, bu odada sıkışırız ha.
Bu arada biraz cırt. 1250 açılır ama.
Açılır açılır da. Ölmeyek bir dur. Lan oğlum seni sıkıştırma. <laughs>
İçecek mi içecek alsaydık. İçecek almadık.
İçecek iki tane şey istiyor ya. Sigorta kutusu istiyor ya. Ananı. Ananı vur şunu. Aha! Tamam.
Büyük rap var işte de o da gerek yok.
Gidelim ya, ben açıyorum.
Aç.
Burada garip bir silah var RAV diye.
İkinci silah olarak değil ya bu.
Aldım. 1000 dolar istiyor. Aa, burada Juggernaut varmış. Bunu direkt içmemiz lazım.
Kaç bin dolar?
2500.
2,5. Tamam alırız şimdi. Tepemizden gelmez herhalde.
Bilmiyorum ya. Gel gel şöyle yatağımı tutalım bence.
Gelebilir ama.
Bak böyle tutarız. Bu haritada var ya bak maksimum bize 15 round veriyor. <laughs> 16'da öleceğiz ama.
Başka yerden gelmiyor. O biraz garip. Hep tek yerden geliyor.
Ya büyük ihtimalle açmadık ya haritayı tamamen, o yüzdendir. Açınca aha. Koş koş koş. Ananı sikeyim, aşağı düş. Aa! Aşağı düştüm ben. Aa bak bunu alınca geliyor.
Hı hı. Tarayan makina. Jagger'ın adı çaktım ben.
Tamam ben de çek. Ben çekemiyorum. Şunun bitmesi lazım. Elinde bu varken hiçbir şey satın alamıyorsun. Çok kötü bir şey.
Hmm,
Sana saldım. <laughs>
eyvallah. Bu ne? Burada bir şey var lan.
Aa, kocaman Arasaka binası var oğlum burada.
Hı,
Şuraya bak.
bakayım. Aa. <laughs>
Kapıyı açacak kadar para biriktirelim, sonra kapıyı açalım, devam edelim.
Tamam.
<laughs> Artık önden de gelebilirler bu arada.
Burayı da açsak mı?
Bir dakika dur, şu an sıkışmakla meşgulüm de. Ha. Etrafa bakıyorum ya, sigorta falan olmasın diye. Açayım burayı da, benim para var.
Oo, <laughs> şaka mı bu ya?
Lan Juggernaut'un gitti, anasını satayım. Aa dur, kaldırıyorum ben seni, sen vur onları.
Aa, harbi. O şeyi almaya gideyim derken oldu hep.
Boş ver oğlum, sal onları, biraz aç gözlülük yap. Burada garip bir silah var. NV4 diye. Aa kutu.
Dın dın dın, dın dın.
Bu ne? G-Rail.
Sana salıyorum bu arada. Juggernaut al.
Neyi salıyorsun bana?
Zombilere.
Neden?
Gel şu şeyi al. Juggernaut al diye paran yok ama. İyiliğini düşünüyor. Koş koş tara hepsini.
Ben ne tarafta? Yukarıda mı?
Arkadan gelecek. Arka arka. Tara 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 koş.
Ha. Aa.
Ne iğrenç bir silahmış oğlum ya. <laughs>
Aa.
Gaza geldi adam.
Yok. Bitiyor. Aa. Geberin. Aa, öldüm. Tutuyorum ben arada ya. Oraya buraya.
Lan. Daha kötü bir silah alamazmışım herhalde. Anasını satayım. Ben 2. Dünya Savaşı silahı aldım. Ben bir Grant var şu an elimde.
Juggernaut alıyoruz mu? Diyeceğim Juggernaut burada ya. Burada burada tamam.
Senin paran yok ki. Neyle alacağım?
Şimdi alırım ya. Para gelir yani.
Niye sigorta kutusu bulamadık biz ya? Enayi miyiz oğlum biz?
Demek ki daha devam ediyor hatta.
Olabilir.
Ya da görmedim. Hı.
Ben görmeme ihtimalimiz daha yüksek ya. <laughs> Oğlum bana da güçlü silahlar mı geldi? Anasını satayım. Anlamadım ki ya. Güçlü mü güçsüz mü?
Kaçıncı rounddayız? 9.
9. Ananı. Dur be. İçtin mi?
Patatatam. İçtim kanka.
Gel gezek. Harita bu kadar mı oğlum? Yok gel burası açılıyor lan.
Orası var daha. Ha.
Burası aynı yere çıkıyor galiba.
O saniye.
Burası da aynı yere çıkıyor. <laughs> Anasını satayım.
Burayı açtırmadık mı biz ya?
Açtık. Arkan.
Hangi arkam?
Öldürdüm.
İyi misin? Ha. Ben ölüyorum.
Ölme. Vallahi kaldıramam.
Yok yok, ölmüyorum. Sorun yok.
Arkan.
Oğlum bu harita çok küçük yalnız. Bir de sigortalar nerede? Bu göt kadar haritada biz nasıl bulamadık?
Evet. İyi mi oldu? Bu kötü oldu.
Aa, sigorta buldum, aldım. Oğlum gözümüzün önündeymiş. O Juggernaut var ya.
Hı.
Adam demirin üstüne koymuş orada. Eşek kadar belli oluyor.
Şimdi onu açınca ne oluyor? Ben ölüyorum, sıkışıyorum. Yok tamam ölmedim.
Ben öldüm.
Vur vur vur. Vur vur vur. Vur vur vur.
Ve kaldıramazsın. Ananı.
Vur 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 vur.
Aha eyvallah. Hayır. Bırak. Hayır.
Diğerini bulamadın değil mi?
Hayır, iki tane buldum.
Biri bende biri sende.
Aynen.
Bakayım ben o zaman. Bir haritada gezmek lazım.
Bak ben de bakıyorum.
Burada da yok.
Çok göz önüne koymuş ikinciye. Anasını satayım. Nasıl görmemişiz bilmiyorum.
Malter diye bir şey aldım. O bayağı taramalıymış. <laughs>
Juggernaut hiç. Evet, öldüm. <laughs> Anasını öldüm.
Kutularını öyle bir koymuşlar ki çarpıyor ben.
Yok ya, bayağı zor.